Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. Bizler en son dersimizde Nasarne kısmında kalmıştık. Ama ve lakin yeni dersimize iptida etmeden önce öğrenmiş olduğumuz bilgileri kısa bir şekilde tekrarlayalım. Şimdi bizler emsile-i muhtelifede ne yapmıştık? Nasara kelimesini öğrenmiştik kimliğiyle beraber. Kısa bir hatırlayalım. Nasara fiilü mazi binai malum müfret müzekkere gayip manası yardım etti bir gayip er geçmiş zamanda diye zikrediyorduk. Ve muttaride ise ne yapıyoruz? Bunun çekimini yapıyorduk. Yani bir kişi yardım etti, iki kişi yardım etti, üç kişi yardım etti, gayip, gaybe, muhatap, muhataba, mütekellim şeklinde bunları işleyeceğiz. Ve biz bu kısımdan ise ne yapmıştık? Gaib kısımlarını bitirmiştik. Gaibe kısmında ise en son nasarata kısmını işlemiştik. Şimdi kısa bir şekilde özetleyelim. Bizler eğer ki o yardım etti bir erkek demek istiyorsak o zaman ne yaparız? Nasara lafzını kullanırız. Mesela bir şahıs, değil mi? Biz demek istiyoruz ki o yardım etti. Ne deriz? Nasara. Ama ve lakin eğer şahıslar iki kişi ise ve ikisi de erkek ise ne deriz? Nasara. Yani nasara lafzının üzerine bir elif ziyade ederiz. Ne olmuş oluyor? Nasara şekline kavuşmuş oluyor. Ama eğer ki yardım edenler 3 kişi veyahut da 3'ten fazlaysa o zaman ne yapıyoruz? Nasaru diye zikrediyoruz. Nasara lafzının üzerine ne yapıyoruz? Bir vav bir de elif ziyade ediyoruz. Ve vav'un gelmesiyle beraber ne yapıyoruz? Bir önceki harfimizi ötreye çeviriyoruz. Normalde bakın R harfimizin harekesi fethadır. Yani ra şeklinde okurdu. Ama ve lakin vav geldiği için ne yaptık? Nasaru şeklinde kavuşturduk. Bu bilgiyi de inşallah Rahman vermiş olalım. Ondan sonra dedik ki eğer ki yardım eden şahıs bir bayan ise ve bizler demek istiyorsak o bayan yardım etti. O zaman ne yapardık? Nasara kelimesinin sonuna bir T ilave ederdik. Buradan şöyle bir çizgi çekelim ve buraya T yapalım. Ve ne derdik? Nasarat. Eğer ki iki bayan iseler ne diyoruz?
Müfretten tesniye geçiş yaparken bir elif ziyade ediyoruz. Şöyle ekleyelim. Bir elif ziyade ediyoruz ve nasarata şeklinde kavuşturmuş oluyoruz. Bugünkü dersimizde ise aynı erkeklerde olduğu gibi 3 erkek veyahut da 3'ten fazla erkekle yardım ettiğinde nasaru diyorduk. Ama ve lakin 3 bayan veyahut da 3 bayandan fazlası yardım ederse ne diyeceğiz? Onu öğreneceğiz. Eğer ki yardım eden şahıslar en az 3 kişi ise, 3'ten fazlaysa 4 olur, 5 olur, 15 olur, 20 olur. O zaman ne yaparız? Nasarna deriz. Tabii ki de bayanlar için geçerlidir bu. Erkekler için geçerli değildir. Kalıbımızı nasıl oluşturuyoruz? Lafız boyutunu ele aldığımızda bizim elimizde baktığımızda nasara vardı. Sonuna bir nun ilave ediyoruz ve nunun gelmesiyle beraber de bir önceki harfimiz olan ra harfimizi cezimliyoruz ve nasar ne şeklinde kavuşturmuş oluyoruz. Kimliğimizi okuyalım. Fi'lu madi, bina'u ma'lum, cem'un. Şimdi şunu da izahını yapayım. Biz belli ses kayıtlarına cem'i dedik. Bu neden söylediğimizi izah edelim. Şu sebepten dolayıdır. Ağız alışkanlığı. Her daim tekrar ettiğimizde ve cem'i cem'i için cem'i cem'i olarak tekrar ettiğimiz için de burada ağzımız alışmış buna. O sebepten dolayı cem'i dedik. Ama normalde burada cem'un şeklinde gelir. Müennesun müennestir. Gaibe gaibedir. Manası ise yardım ettiler. Cem'i gaibe avratlar geçmiş zamanda şeklinde vuku buluyor. Yani burayı cem'un okuruz, müennesun okuruz. Ama ve lakin ağız alışkanlığı olduğu için cem'i diye hızlı bir şekilde devam ediyoruz. O sebepten dolayı bunun düzeltmesini yapalım. Önceki ses kayıtlarımızda eğer vuku buluyorsa, derslerimizde vuku buluyorsa. Şimdi bu kısım bitti. Ve bunun zikriyatını yapmakla nasarne dememize ile beraber bizler neyi öğrenmiş olduk? Bizler gaibe kısmını bitirmiş olduk. Şimdi kısa bir bilgi verelim. Şöyle üste kaydıralım. Hatta şöyle yapabiliriz. Buraya yazabiliriz. Şimdi bizim sigalarımız genel itibariyle 3 kısma ayrılırlar. 1, 2 ve 3 olmak üzere. 1. Gaib var. 2. Muhatap var. 3 ise mütekellim var. Gaib tabii ki de şu boyuttan gaib ve gaibe. Muhatap var, muhatap ve muhataba.
Ve üçüncüsü ise mütekellimdir. Bu genel itibariyle bu kısma ayrılırlar. Ve bizler ise gayip kısmını bitirdik. Yani gayip ve gaibe ile beraber ne yaptık? İki kısmı da bitirdik. Şimdi ise muhatap kısmına geçiyoruz. Muhatap kısmı şudur. Eğer ki ben şunu demek istiyorsam, sen erkek yardım ettin veyahut da sen bayan yardım ettin. İşte bu ifadeleri kullanabilmek için ihtiyaç duyduğumuz sigalar muhatap sigalarıdır. Eğer ki siz ikiniz yardım ettiniz demek istiyorsam, sizler yardım ettiniz demek istiyorsam muhatap kısmını kullanırım. Gayip kısmını kullanmam, mütekellim kısmını kullanmam. İşte şimdi ise ne yapıyoruz? Muhatap kısmına iptida ediyoruz ve başlıyoruz. Bunlar ise nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma ve nasartunnedir. Buradan başlar, buraya kadar ise muhatap kısmıdır. Şimdi bizler ki eğer bir erkeğe şunu demek istiyorsak, sen yardım ettin. Arapçada bunu şu şekilde deriz. Nasarte, sen yardım ettin bir erkek. Lafzımızı nasıl oluşturuyoruz? Şimdi nasara vardı elimizde. Sonuna bir t getiriyoruz. Tabii ki de üstün var. Üstün bir şekilde, yani fethalı bir şekilde getiriyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Eğer ki kesralı getirirsek bayan olacak, ötreli getirirsek ise ne oluyor? Biz, yani ben olacağım. Nasartu ben yardım ettim olacağım. Onun için bunu vurgu yapıyorum. Nasarte dediğimizde sen erkek yardım ettin. T harfinin gelmesiyle beraber aynı nun harfine de olduğu gibi bir önceki kalıbımızda ne yapıyoruz? Bir önceki harfimizi cezimliyoruz. Nasarte şekline kavuşturmuş oluyoruz. Şimdi kimliğimizi okuyalım. Fi'lu madi, binayı malum, müfret, müzekker, muhatap manası yardım ettin. Sen bir hadır er geçmiş zamanda şeklinde vuku buluyor. Eğer ki yardım eden kişiler iki kişiler ise ve muhatabında olan kişiler ise o zaman nasartuma deriz. Aynı önce kalıplarda olduğu gibi yine bir ilaveye gidiyoruz. Tuma'yı ekliyoruz. Tuma'yı ekledikten sonra bir önceki harfimiz harekesini cezimliyoruz. Ve nasartuma kalıbına ulaşmış oluyoruz. Kimliğimizi okuyalım. Fi'lu madi, binayı malum, tesniye, müzekker, muhatap manası yardım ettiniz sizler iki hadır erler geçmiş zamanda şeklinde vuku buluyor. Cem'i kısmında ise eğer ki yardım edenler 3 veyahut da 3 kişiden fazlaysa o zaman ne yaparız? Nasartum lafzını zikrederiz. Tum ilave ederiz. Bir önceki harfimizi cezimleriz. Nasartum olmuş olur. Fi'lu madi, binayı malum, Cem'un müzekkerun muhatabun manası yardım ettiniz sizler cem'i hadır erler geçmiş zamanda olmak üzere buradaki zikriyatımızı gerçekleştiriyoruz. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Muhataba kısmına geçiş yapmayacağız. Dersimizi bitirmeden önce kalıplarımızı hızlı bir şekilde tekrar edelim. Bizler Nasarna'yı zikrettik. Ondan sonra muhatap kısmına geçtik. Nasarta, Nasartuma, Nasartum olarak bu da zikriyatımızı yaptık. Bir sonraki dersimizde Nasarti kısmından devam edeceğiz inşallah Rahman ve bütün kısmımızı yani mütekellim kısmıyla beraber bitireceğiz. Ondan sonra da özel bir ders daha çekeceğiz. Orada ise parmak çekimini öğreteceğiz. Yani bütün bunları sistematik bir hale getireceğiz ki daha da rahat hıfz edebilelim, daha da rahat tekrar edebilelim ve her daim unutmayalım. Çünkü parmak çekimi denen bir sistem vardır. Onu öğrendikten sonra biiznillahü teala insan 30 sene sonra bile o çekimi hatırlıyor. Tabii ki de biiznillahü teala. Bugünkü dersimiz de buraya kadardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.